İkram edene meleklerin rahmet dilediği sofralar, iftar sofraları. Ramazan ayında diğer zamanlara göre daha cömert olan sevgili Peygamberimiz, iftar sofralarına başkalarını davet etmeye büyük önem vermiştir. Sad bin Ubade'nin iftar davetine icabet ettiğinde, iftarda kendisine ikram edilen ekmek ile zeytinyağını yedikten sonra, yanınızda oruçlular iftar etsin, yemeğinizi iyiler yesin ve melekler size rahmet dilesin duasında bulunmuştur. Ayrıca her kim bir oruçluya iftar yemeği yedirirse kendisine onun sevabı kadar sevap verilir. Oruçlunun ecrinden de hiçbir şey eksiltilmez buyurarak iftar yemeği ikram etmenin sevabının büyüklüğüne işaret etmiştir. Yetimler, yaşlılar ve muhtaçların katılımıyla iftar sofraları, Halil İbrahim bereketinin arandığı salih amellere dönüştürülmelidir.